Herkese iyi bayramlar arkadaşlar.
Herkese iyi bayramlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz bayram sabahında.
Bayramınız kutlu olsun.
Evet arkadaşlar, bu videoyu gece çekmedik arkadaşlar, bayram sabahı. Şu anda çekiyoruz bu videoyu.
Evet, bayram bayram uyandık, delirdik, slime yapacağız.
Evet, sizler için bayram tadında bir slime yapacağız. Ama öncesinde arkadaşlar sizlere bir şarkı armağan etmek istiyorum. Lütfen bizim için Barış Manço'dan Bugün Bayram Çocuklar şarkısını dinleyin arkadaşlar.
Evet, şu anda Şilan yan tarafta, solda aşağıda bildiğiniz ortalığı birbirine katıyor arkadaşlar. Gündüz çektiğimiz için kendisi uyumuyor.
Evet, şu anda uyumuyor. Gece çeksek uyuyordu.
Bir gösterelim mi Fatih Şilan'ı?
Tamam.
Şilan! Anneciğim, ne yapıyorsun? Evet, uykudan yeni uyandığı için bugün birazcık böyle bak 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 bak. Saçı başı dağılmış, bir de hıçkırık tutmuş kızımızı. <laughs> Ama birazdan biz onu yıkayacağız, bayramlıklarını giydireceğiz. O da süslenecek.
Evet, bugünkü yarışmamızda evet arkadaşlar.
Bugün bayram olduğu için birbirimizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet, bugün challenge var ama iyi challenge var. İyi niyetli challenge var arkadaşlar.
Kim daha iyi niyetli onu seçeceksiniz.
<laughs> Başlayalım ama taş kağıt makasla.
Başlayalım Fatih. Önce sen başla.
Taş kağıt.
Olmaz ya, taş kağıt makasa ne gerek var? Önce sen başla Fatih.
Yok, gerçekten olmaz Özlem, sen başla bence.
Hayır, no, ben önce söyledim. Önce sen başlayacaksın Fatih.
Ya çok kırıyorsun ama beni. Lütfen sen başla.
Yok Fatih, olmaz. Ben sana şu an bir malzeme vereceğim.
Ben verecektim sana bir malzeme.
Ya ben onu verecektim sana.
Hayır, bu senin hakkın Özlem.
<laughs> Hayır.
Gerçekten bu senin hakkın.
Fatih, ben sana vereceğim bunu, bırak.
Hayır, bunu kabul edemem.
Hayır, ben onu almam, dökmem kağıt, yok olmaz.
Bunu kabul edemem. Bunu kabul edemem.
Gerçekten olmaz.
Hayır, ne olursun bunu kabul edemem çünkü sen tıraş köpüğü... <laughs> Bak.
Şilan çığlık atıyor oradan.
Bunu kabul edemezdim Özlem.
Fatih neden yaptın bunu ya?
Tıraş köpüğünü sen çok seviyorsun çünkü. Evet bak.
Bağırıyor, o da eğleniyor.
Yok ya, gerçekten çok naziksin Özlem ya.
Fatih, bu pudra senin hakkın. Gerçekten bu pudra senin olmalı ya.
Çok naziksin Özlem.
Bak.
Gerçekten.
Bak senin olsun ya. Niye böyle yaptın şimdi? Azıcık da ben sana tıraş köpüğü dök.
Ya olmaz Özlem ya.
İçimde kalıyor ya. Ne olur ya.
Gerçekten olmaz ya.
Vallahi bak içimde kalıyor. Tamam, azıcık dökeyim ben.
Ya çok iyisin Özlem bugün ya. Gerçekten.
Gerçekten. Annem görüyorsun değil mi?
Tamam o zaman.
Babam nasıl iyi kızım?
Bak body lotion yani body.
Yok yapma. Hayır hayır. Ben duş jeli, o senin olsun, ben duş jeline şey yaparım.
Yok. Yok, duş jeli senin.
Yeter yeter. Vallahi yapma.
Yok gerçekten duş jelini sen çok seviyorsun Özlem.
Gerçekten yapma.
Bak senin sevdiğin malzemeleri nasıl da biliyorum. Evet.
Of, o zaman ben de sana bu losyondan vereyim.
<laughs> Ya çok iyisin Özlem ya.
Bebek losyonu.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten slime'ın güzel mi olmasını istiyorsun Özlem?
Evet.
Bak çok güzel olacak senin slime'ın.
O zaman ne oldu?
Dur yapma. Dur önce ben sana bir şey vereceğim.
Hayır olmaz. Sıra bende Özlem. Bu kadar iyi niyeti kaldıramam ben.
Oo, değil mi? Ama hep sen iyilik yapıyorsun. Hayır, bu sefer ben yapacağım.
Hayır. Bu kadar iyi niyeti kaldıramam ben. El kremi yumuş yumuş bir bak, daha paketinden açmadık Özlem. Bunu sana layık görüyorum yani gerçekten. Bu şimdi Özlem diyecekler ki iyilik mi yapıyorlar, kötülük mü yapıyorlar?
<laughs>
Hayır arkadaşlar, tamamen iyilik için bunlar. El kremi biliyorsunuz slime'ı yumuşatıyor. Şöyle bir tutam arkadaşlar, bayram tadında bir el kremi.
Evet. Fatih abiniz krem shower'ı çok seviyor.
<laughs> Ya Özlem beni şu an gönlümden kalbimden vurdun. Kız bağırma.
Bak yeter mi Fatih? Az daha dökeyim mi?
Yo yeter Özlem.
Tamam.
Aa bu nereden girdi?
Krem shower.
Yok artık bunu kabul edemem. Bu iyi niyete girmez pek.
Tamam. Hadi birer malzeme daha dökelim. Malzeme yetsin Fatih.
O zaman sana şu mor mor Özlem biliyorsun.
Ay vallahi yapma ne olur. Onu ben sana dökeceğim. Sen onları çok seviyorsun.
Yok yok olmaz Özlem.
Lütfen onu sen çok seviyorsun.
Gerçekten olmaz.
Fatih yapma lütfen, onu sen çok seviyorsun.
Evet bu iyiliği sana yapmam gerekiyordu Özlem.
Of şimdi ben sana ne dökeceğim?
Sen de bana Özlem bir şey dökmesen de olur. Yeter ki benim...
Olur mu Fatih? Şu duş jelinden dökmeyeyim mi? Bir dakika şampuan dökeyim hadi.
Ya.
Sen şampuan çok seviyorsun.
Evet Özlem gerçekten çok iyi tanıyorsun beni.
Heh. Hadi karıştıralım slime'ları.
İyi de şimdi...
Şilan bağırıyor.
<laughs> Hayır o değil de şimdi şey ne olacak?
Boyaları en son dökeceğiz.
Boyalar...
Bayram şekeri gibi yapacağız.
Hayır boya değil de Özlem tutkal ne olacak? Ya evde tutkal yoksa şu anda?
Tutkal dökelim. <laughs> Yok canım.
Rezil olabilir miyiz sence?
Hayır tabii ki.
Özlem tutkal almayı unuttuk.
Fatih var değil mi tutkal?
Bilmiyorum şimdi dolabı açıp bakacağım Özlem var mı <laughs> yok mu?
<laughs> Fatih saçmalıyorsun.
Şu anda bilmiyorum.
Bayram sabahı kırtasiye de bulamayız Fatih.
Evet bulamayız arkadaşlar. O yüzden ben şimdi şunu bir karıştırıp. Kız ne oluyor?
Şilan coştu coştu.
Bizimle konuşuyor da videolarda.
Şilan sesleri arasında slime. Videonun adı bu olsun Fatih.
Evet. <laughs> O da bizimle konuşuyor.
Ne oluyor anneciğim?
Evet.
Ne oldu?
Bu çok güzel oldu ya gerçekten.
<laughs> Fatih sakin ol ve şu an gidip tutkala bak. Evet, tutkal varmış arkadaşlar.
Özlem yokmuş tutkal. Gittim yan komşuya iyi bayramlar dedim.
Ya
Tutkalınız var mı dedim. O da bana tutkal ikram etti Özlem şeker yerine.
Fatih ya. Evet.
Tamam.
Ben de dökeyim.
Dur dur ben dökeyim.
Ya yapma ne olur.
Ya gel.
Hayır Fatih sen niye böyle yapıyorsun ya?
Ya gel. Tamam hadi sen dök bari.
Hayır. Ben dökerim. Ondan sonra fazla iyi niyet de şey yani. Yeter.
<laughs> Fazla iyi niyet kötü niyete dönüşmesin. Özlem, Şila'nın sesinden bizim sesimiz çıkmayacak.
Evet, bugün Şilan slime'ımızı seslendiriyor arkadaşlar.
Evet, önce beyaz slime yapacağız değil mi Özlem?
Evet, hemen yapalım. Hadi tut, Borat dök yap gelelim.
Hemen, hadi hemen.
Evet, slime'ımız hazır ve arkadaşlar 3'e böldük her slime'ı.
Tam 6 renk. Özlem bu moru sen almalısın. O pembeyi de sen al.
Ya hayır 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 olmaz.
O pembeyi de sen al.
Al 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 olmaz al al.
Gerçekten olmaz. Olmaz ya. Tamam, bu pembeyi ben alayım o zaman.
Ben sana şey yapıyorum. Ben de mor alayım bari. Çok aşırı dökmeyeceğiz Fatih.
Tamam.
Çok az az dökelim de.
Evet, şöyle Özlem bakar mısın ne kadar güzel oluyor.
Yapıştı slime'ım ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, 6 farklı renk yapacağız sizler için.
Bayram şekeri slime.
Evet Özlem, şu sarıyı sen al ya. Gerçekten.
Hayır hayır, sarı senin.
Yok.
Ya hayır, en güzel renkleri bana verme.
Gerçekten.
Hayır olmaz.
Ya lütfen al ya. Bak çok fosforlu ya.
Maviyi sen al. Tam sarı senin olsun, mavi benim olsun.
Tamam, o zaman seni kırmayacağım Özlem. Şöyle slime'ımı boyuyorum arkadaşlar.
Ve bir renk kaldı. Ne? Kırmızı ile yeşil kalmış Fatih.
Evet, şöyle güzelce boyadıktan sonra kırmızıyı bana mı verdin Özlem? Çok iyisin ya.
Evet.
Gerçekten Özlem. Of, ne yapacağım bilmiyorum bu kadar iyilikle. Bana bir çubuk verebilir misin?
Ah.
Çok naziksin.
Teşekkür ederim. Ne demek?
Evet. Kırmızı boyamızı da
Hemen şöyle slime'ımızı karıştırıyoruz.
döktükten sonra şöyle. Özlem çok güzel gözüktü ya slime'lar.
Benim slime gözüküyor değil mi şu an karıştırırken?
Ya Özlem, o slime gözükmez mi? Öyle bir güzel slime yapmışsın ki yani gözlerimi alamıyorum.
Yok artık.
Gerçekten bak. Aa, Şilan'la ilgilenmediğimiz için.
Şilan diyor ki güzel değil anne diyor. Şilan anneciğim ne oldu?
<laughs>
Ne oldu anneciğim?
Özlem, Şilan ne diyor biliyor musun? Ya bir hadi bırakın da bir bayram gezmesine gideceğim ben diyor Özlem.
Bak ne yapıyorum ben. Bak. Bak bayramlıklarımı giydir anne diyor ya. Anne diyor ya. Neden diyorsun kızım?
<laughs> Özlem hadi hızlı çekimi alalım, bunları hemen bir karıştıralım.
Ne oluyor anneciğim? Tamam.
Bu ne Özlem?
Şilan'ı susturuyorum Fatih.
<laughs> Bunlarla mı susturuyorsun Özlem?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bunlar da susuyor.
Sizlere 6 farklı renkte slime yaptık.
Hepsi birbirinden güzel ama Fatih abinizinki en güzel.
Özlem ablanızınki daha güzel <laughs> bence.
Hayır hayır, Fatih abinizin yaptığı slime'lar.
Hayır ya Özlem, seninkilerin renkleri, kıvamları bile mükemmel ya.
Evet, şu an o ses nereden geliyor diye merak ediyorsanız gösteriyorum arkadaşlar.
<laughs>
Uyanık bir şilanla. Video yapmak çok zor arkadaşlar. Gerçekten bildiğiniz gibi değil. Bildiğiniz gibi değil. Şilan hiç susmuyor.
Evet, ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Mükemmel oldu bence. Bunu da böyle...
Evet. Fatih abiniz bitirirse ben de yapacağım Şilan'la.
Aa pardon ya. Tüh, yapıştı Özlem orası.
Ay Fatih, nasıl mükemmel bir şey yaptın sen böyle ya.
Yok yok Özlem, şimdi senin yapacaklarının yanında benimki hiçbir şey.
Bak şunu bir alırsan ben de yapmaya devam edeyim.
Tamam, şimdi de Özlem ablanız yapsın, hadi bakalım.
Evet, Şilan'ımız orada oynarken arkadaşlar. Madem bugün dostluk kazanıyor. Madem bugün iyilik kazanıyor. O zaman slime'larımız da yan yana neden olmasın arkadaşlar.
Oo Özlem mükemmel oldu ya.
Oo! Şimdi Fatih, ne yapalım bu slime'ları sence?
Ya hiç bilemedim ki Özlem ya.
Şöyle biraz biraz uzatalım mı?
Uzat bakalım. Wow. Çok güzel oldu Özlem ya.
Bayram slime oldu mu tam?
Oldu bence. Bayram şekeri tadında bir slime oldu.
Peki şöyle yapsam ne olur Fatih? Şöyle çeksem.
Mükemmel olur Özlem. Gök kuşağı gibi oldu ya.
Şu güzelliğe bak Fatih.
Gerçekten gök kuşağı gibi oldu ya. Bir de ben de buradan çekebilir miyim Özlem? Ama senin yaptığın slime'ların kıvamı öyle bir güzel ki Özlem. Yani nasıl bir slime yapmışsın ya?
İşte ben gerçekten sen daha güzel yaptın ya.
Yok yok. Ben bence yapmadım. Sen yaptın.
Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar?
Bunda anket yok arkadaşlar.
Bütün renkler karışınca ne oldu?
Mükemmel bir şey oldu. Karıştır karıştır Özlem, daha da karıştır. 6 farklı renkte slime arkadaşlar.
Gökkuşağı olmadı mı? Rainbow.
Gökkuşağı oldu, bayram şekeri oldu.
Şuraya bakın.
Ne isterseniz oldu arkadaşlar.
Çok aşırı karıştırmayalım, çirkinleşmesin bence.
Evet, bence de. Bu kıvamda çok güzel oldu.
Böyle güzel haliyle akıllarınızda böyle kalsın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Herkese mutlu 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 bayramlar diliyoruz. Bir tane gül yapacağım, öyle kapatacağım.
Tamam, büyüklerimizi ziyaret etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar.
Evet, bayramda küslük olmaz. Sevdiklerimizi arıyoruz, soruyoruz ve hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Hatırlarını soruyoruz.
Hoşçakalın, bay bay.
Mutlu bayramlar.